Veysel Karani'nin namazı. Bu namaz Veysel Karani'nin namazı diye geçiyor. Kılacağın gün oruca niyet edeceksin. Oruçluyken kılman lazım. Oruç tutacaksın, işraktan sonra gusül abdesti alacaksın, kimseyle konuşmayacaksın, kuşluk vaktinde falan bu namazı kılıyorsun. Kaç rekat kılıyorsun? 12 rekat. Yalnız 4 rekatta bir selam veriyorsun. İlk 4 rekatta Fatiha'dan sonra hangi sureyi bilirsen okuyorsun. Namaz bitti 4 rekat, 70 kere duası var. İkinci 4 rekatta Fatiha'dan sonra 3 kere İzâ Câ Nasrullah okuyorsun. Namaz bitti 70 kere bu duayı 70 kere okuyorsun. Üçüncü 4 rekatta Fatiha'dan sonra 3 kere Kulüvallah okuyorsun. Selamdan sonra 70 kere Elem neşrah leke sadrake. Bu duayı okuyorsun. Sonra sağ eliyle göğsünü sıvazlayıp secdeye varıyorsun. Secdede Allah'tan ne dileğin varsa istiyorsun. Hangi isteğin olursa olsun Allah'a hiçbir şey zor gelmez ve büyük gelmez. Lütfu keremiyle mutlaka ve mutlaka o haceti yerine gelecek. Yok mu hiç Allah'tan isteyeceğiniz bir derdiniz? Ha, bu Recep ayına mahsus. Bir daha bir sene yok bu namaz.